Merhaba Futbol Podcast dinleyicileri. Bu derinlemesine incelememizde Şampiyonlar Ligi finaline odaklanıyoruz. Inter, Paris Saint-Germain. Elimizdeki oyuncu röportajları ve tabii ki maç analizlerinden yola çıkarak bu büyük maç öncesi öne çıkanları, beklentileri eee, ve özellikle milli kaptanımız Hakan Çalhanoğlu'nun düşüncelerini senin için damıtmaya çalışacağız. Başlamadan hemen bir hatırlatma. Eğer bu tür analizleri seviyorsan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma lütfen. Tamam, hadi konuya girelim. Şampiyonlar Ligi finali heyecanı e, dorukta gerçekten.
Aynen öyle. Bir yanda dördüncü kupasını arayan tecrübeli bir Inter var.
Diğer yanda da ilk şampiyonluğunu kovalayan hırslı bir P S G.
Ve tabii senin için de bizim için de Hakan Çalhanoğlu faktörü var. Milli kaptanımızın bu finaldeki rolü, duyguları hepsi çok önemli.
Evet, Hakan'ın röportajlarına baktığımızda, yani kaynaklarda gördüğümüz kadarıyla üç yıl içinde ikinci kez final oynayacak olmaktan mutlu. Ama
Ama o ilk finaldeki hani Manchester City'ye karşı kaybedilen maçın üzüntüsü hala taze gibi, değil mi?
kesinlikle bu sefer kazanmayı çok istiyor ve takım olarak çok tecrübe kazandıklarını vurguluyor. Artık daha hazırlıklılar.
İnanmak başarının yarısıdır demesi de bu ruh halini özetliyor aslında.
Tabii.
Burada ilginç olan şey, geçmişteki bir hayal kırıklığının nasıl güçlü bir motivasyona dönüştüğü. Tecrübenin altını çizmesi çok önemli. Artık maça nasıl hazırlanacaklarını, ne beklemeleri gerektiğini daha iyi biliyorlar muhtemelen.
Final atmosferinin baskısını yönetmede bu çok kritik olabilir.
Kesinlikle. Bir de kariyerindeki tek eksik kupa olarak gördüğünü belirtmesi var ki, bu da kişisel motivasyonunun ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Bu sadece bir maç değil, bir tamamlanma hedefi onun için.
Bu kişisel hırsın yanında Hakan'ın Türkiye'ye ve Türk insanına da seslendiğini görüyoruz, değil mi? Duaların önemini vurguluyor.
Evet, ülkesini en iyi şekilde temsil etmek istediğini belirtiyor. Sadece futbolculuğuyla değil, kişiliğiyle de örnek olmak istediğini söylemesi de bence değerli.
Inter taraftarının onun için beste yapması meselesi var bir de. Bir Türk olarak İtalya'da bunun ne kadar önemli olduğunu ekliyor.
Bu, büyük spor olaylarında oyuncu anlatılarının ve ulusal gururun ne kadar iç içe geçtiğini gösteriyor. Oyuncunun üzerindeki beklenti sadece sportif başarı değil, aynı zamanda bir e, temsiliyet misyonu.
O beste de aidiyetin ve başarının bir sembolü olmuş adeta.
Aynen öyle. İtalya gibi zorlu bir ligde kabul görmenin somut bir işareti.
Peki saha içine dönelim biraz. Bu motivasyonlar, bu tarihsel yükler taktik tahtasına nasıl yansıyor? Kaynaklar Inter için ne diyor?
Inter'in Inzaghi yönetiminde artık klasikleşen üç beş ikisi bekleniyor. Yani üç stoper, kanat bekleri, kalabalık orta saha, çift forvet.
Güçlü savunma ve hızlı hücumlar ana fikir, değil mi?
Kaleci Sommer'in performansı, Dumfries'in kanat bindirmeleri ve tabii Hakan'ın o kilit pasları, duran topları.
Kesinlikle. Bunlar Inter'in en önemli kozları olacak. Sommer'in özellikle yarı finaldeki kurtarışları hala akıllarda.
Ama analizlerde bir riskten de bahsediliyor sanki Inter'in ön alan baskısıyla ilgili.
Evet, o baskı zaman zaman işe yarasa da P S G'nin Dembele, Kvara gibi çok hızlı oyuncuları var. Inter savunmasının arkasında bırakabileceği boşluklar P S G için büyük fırsat olabilir. Bu biraz kumar gibi.
P S G tarafında ise Luis Enrique ile dört üç üç bekleniyor. Hakimi ve Mendes gibi bekler ileri çıkıyor, Vitinha oyunu kuruyor.
Hücum hattındaki bireysel yetenekler zaten tartışılmaz. Burada potansiyel bir stil çatışması görüyoruz.
Yani Inter'in daha yapılı, savunma odaklı oyunuyla P S G'nin bireysel yeteneklere ve hücumdaki akıcılığa dayalı sistemi.
Aynen. Ama P S G'nin de şöyle bir durumu var. Evet, çok pozisyona giriyorlar. Ama kaynaklardaki istatistiklere bakınca bitiricilik konusunda zaman zaman sıkıntı yaşadıkları, direklere takıldıkları görünüyor.
Bu maçın ilerleyen dakikalarında psikolojik bir baskı yaratabilir mi P S G üzerinde?
Yaratabilir tabii. Inter'in savunma sertliği de bu baskıyı arttırabilir. Şampiyonlar Ligi'nde en çok sarı kart gören ikinci takım olmaları tesadüf değil.
O zaman Inter için duran toplar, belki Hakan'ın ceza sahası dışından şutları daha da kritik hale geliyor.
Kesinlikle. Kilit açıcı anlar oradan gelebilir. Sommer'in uzun topları da bir başka hücum başlangıç noktası olabilir Inter için.
Tarihe de hızlıca bakalım. Inter yedinci finalinde üç kazanmış, üç kaybetmiş. P S G ikinci finalinde ilk kupayı arıyor.
Ve en ilginci, bu iki takım tarihlerinde ilk kez resmi bir maçta karşılaşacaklar.
Tam bir bilinmezlik yani.
Bu tarihi arka plan her iki takım için farklı bir baskı unsuru yaratıyor. Inter köklü bir geçmişin ve beklentinin ağırlığını taşırken P S G ilk kez kazanma hırsıyla sahada olacak.
Tam bir tecrübe mi, açlık mı mücadelesi.
Aynen öyle.
Ve tabii Hakan için o kişisel dönüm noktası ihtimali. Eğer Inter kazanırsa ve Hakan finalde oynarsa Şampiyonlar Ligi kupasını final maçında oynayarak kazanan ilk Türk futbolcu olacak. Bu da hikayeyi daha da güzelleştiriyor.
Çok özel bir durum olur gerçekten. Özetle, finalde birçok gerilim hattı var. Tecrübeye karşı hırs, organize savunmaya karşı hücum çeşitliliği e, ve milli gurur meselesi.
İki takımın da finale giden yolları farklı hikayeler anlattı zaten. Inter'in o gollü Barcelona yarı finali, P S G'nin İngiliz devlerini elemesi.
Evet, farklı karakterler vaat etti ikisi de.
Peki tüm bu analizlerin ışığında sana şunu sormak istiyorum. Dinleyicimize de soralım aslında. Sence hangi motivasyon daha ağır basacak? Inter'in geçmişi telafi etme ve mirasını büyütme isteği mi? Yoksa P S G'nin tarih yazma ve o ilk kupayı alma arzusu mu?
Zor soru.
İkisi de çok güçlü motivasyonlar.
Bu düşünceyle seni baş başa bırakıyoruz. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.